Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, özenle büyüttüğümüz yavrumuzun ağzında keş dedikleri, iç çiçek dedikleri bir hastalık çıktı. Bu hastalık biliyorsunuz ki kuşlarımızı yemden, iştahtan kesiyor ve ölümüne sebep oluyor. Biz buna bir çare bulduk, bir çözüm bulduk. Onu deneyeceğiz. E, bulduğumuz çözümde bize dediler ki yirmi dört saat içerisinde bunu iyileştirir. Gel Alper Paşa, şu çiçekleri göster. Bak görüyor musunuz arkadaşlar, damağının üst tarafında. Ben aldım ilacı altmış T L enjektörle. Bunu ağzının içine damlatıp, gel paşa yakından çek, nasıl olduğunu arkadaşımız bana gösterdi. Ben de bakın arkadaşlar, şimdi şuradan yaralı bölgeye damlatıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece damlatıyoruz. Böyle sanki boyamış gibi olacak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde. Ağzın içi kıpkırmızı oldu. Bunu şu an e, bugün ayın yirmi ikisi, yirmi iki Haziran iki bin yirmi dört. Kuşumuzun yarın sabah videosunu tekrar çekeceğiz. İki videoyu birleştirip size atacağız. Ne kadar etkili, ne kadar etkisiz olduğunu göreceksiniz. Şu şekilde altmış T L'ye aldım. Çok bir şey değil arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Bir önceki kuşumda da vardı. O nerede? Bakın arkadaşlar, şu kuşumda vardı. Dün denedim. Çok da iyi fayda gördüm. Bakın şu an bayağı iştahlı, yakalayabilirsem onu. Çok az bir şey vardı ağzında. Şunu şuraya bırakayım. Nereye gitti o ya? Şimdi arkadaşlar dün buna uyguladım. Şimdi ağzının içini size göstereceğim. Biraz önceki kuşumdan daha çoktu ağzındaki çiçek. Bakın. Bir şu köşede kalmış, bir şu köşede kalmış. Birer parça. Onlara da damlatacağım. Ki tertemiz olsun. Yarın bunu da size çekip e, şey yaparım. Montajını yaptıktan sonra size atarım arkadaşlar. Gerçekten çok değerli bir ilaç. Çok etkili bir ilaç. Bunu genelde tavuklarda, horozlarda kullanıyorlarmış ama kuşçu arkadaşlar da keşfetmiş. Bunu e, temin edebilirsiniz. İsmini öğrenmeye çalışıyorum. İsmini şu an öğrenemedim. Arkadaş enjektörle satıyor ama ismini öğrenirsem sizinle de paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Dün e, akşam üzeri bu kuşumuzun ağzında keş vardı biliyorsunuz, iç çiçek. İlacımızdan bir sürüm kullanım yaptık ve kuşumuzun ağzının içerisini görün. Bakın. İlaç mükemmel. Bakın tertemiz. Bir bu vardı. Bir tane de az kalmış vardı. Bakın onu da göstereceğim size.
Bu yavrumuzda vardı. Bakın arkadaşlar. Bakın yavrumuzun ağzı da tertemiz olmuş. Dediğim gibi arkadaşlar, ilaç e, adını da öğrendim. Biyojel veteriner ilacı. E, tavuklarda, horozlarda kullanılan bir ilaçmış. Biyojel adında. Çok da pahalı bir ilaç değil. Bir tane alırsanız size ömür boyu yeter. Kaç ortak arkadaş alın, herkese yeter. yüz elli mililitre falan. Gördüğünüz gibi birkaç damlayla bu ilacı etkisi. Çok etkili bir ilaç. Çok kesin çözüm. Hayvanlarımız ölmesin. Emeklerimiz boşa gitmesin arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, sevgilerle.